Ve işte Sevil Atasoy stüdyomuzda müthiş bir kadın, gerçekten de müthiş bir bilim insanı ve yıllardır da beraber çalıştık Hürriyet Gazetesi'nde de. Tabii Ertuğrul abinin keşfi olarak. Hoş geldiniz Sevil Hanımcığım. Şöyle bir stilettolu fotoğrafınızı açtık size ama.
Doğrudur.
<laughs> Ertuğrul abi tercih etti bak.
<laughs> Ama ben fotoğrafı hiç unutamıyorum.
Evet.
Değil mi?
Bence Türk adli tıp tarihine girdi bu yani.
Sebahattin'in çekti. Sebahattin'in, evet tabii Sebahattin'in çekti.
Sebahattin'in çekti ve Ayşe Arman röportajında kullanılan şeydi.
Evet, evet, evet.
Evet Ayşe.
Ama ben öyle bir şey getirdim ki hayret edeceksiniz.
Öyle mi?
Bakın şimdi bakın.
Öyle mi?
Şu.
Yeni bin yılda 42 mektup. Evet hatırlıyorum. Bizim ilk şeyimizdir bu bizim.
Evet, yıl
Yılbaşı ekimizdir.
eki.
Evet, özel yaptığımız.
Hürriyet'in klasikleşmiş ekleriydi.
Evet.
Her yılbaşı olay olurdu.
Oo.
Böyle gösterelim.
Canım sevgilim her şeyim diye. Kime yazmışsınız bunu?
Ha.
Yok, yok, söyleme.
Söyleyemezsiniz.
Ha.
<laughs>
Canın sevgilin her şeyinde yılbaşı.
Evet, evet. Güzel bir yazıdır.
Bunlar ileriye mektuplardı.
Evet,
Evet.
2000 kaç yılında açılacak bunlar?
ileriye buldum.
Şöyle bilmiyorum şimdi şey yaptık
41.
Ne
ama.
Kapakta yazıyor galiba.
dediniz hatırlamıyorum.
Kapakta yazıyor.
Hayır, burada onun
Yeni bin yıla diye.
Yeni bin yıla.
takdimi var.
Yeni bin yıla bu, evet evet.
Yeni bin yıla 42 mektup.
Yeni bin yıla mektuplar.
Evet. 2019
Evet.
İşte.
2000.
Yani bu.
Evet.
Yeni bin yılı 22 yılı geçti.
Yeni o. Aynen 22 yılı
Evet.
Vay vay vay.
geçti yani. Yeni bin yıla
Bu
Sevil Hanım o kadar
mektup.
güzel.
oldu mu ya siz peki Hürriyet'te yazmaya başladınız? Kaçta başladınız siz?
Hayır, bu 99 31 Aralık.
Evet, sizden istemiştik ama o zaman da.
Benden istediniz. Buradan sonra ben size Nepal seyahatimiz sonrası bir cenaze töreni yazdım.
Evet. Evet tamam. O.
Ondan sonra tabii ki Pashupatinath'taki o, evet işte o, yani o ilk inişimizdeki şeyi ben yazdım.
Siz de Nepal'e de geldiniz değil mi siz? Orada zaten daha girerken biz Katmandu'da cenaze yakılırken gördük. Ha.
O yazıyı da çok beğendiniz siz.
Evet.
Onu birinci ağızdan yazdım yani ve bir erkek çocuğun babasının cenazesini yakarmışçasına yazdım.
He.
O enteresan bir yazıdır.
Evet, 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 evet.
Peki Afrika seyahatinde mi tanıştınız siz?
Evet, Afrika seyahate tanıştık.
Evet, Mombasa'da bir teknede konuştuk.
Mombasa'da giderken yani
Evet.
Hı.
Hürriyet'le beraber düzenlediğimiz bir gezide.
Evet.
Fakat bana anlattığı şeyler yani ben daha o gün hemen kafamda canlanmaya başladı her şey yani.
Ve yıllarca da şimdi Ertuğrul Özkök hani medyada çok tartışılan bir isim, zaman zaman çok eleştiriliyor ama ben her zaman Türk medyasının en devrimci isimlerinden biri olduğuna inanıyorum ve söylüyorum bunu her yerde de. Burada olduğu için değil, gıyabında da söylüyorum.
Ben buradayım ama.
Ya şimdi sen hani yalakalık yapıyor ya da beraberler diye şey yapmasınlar diye ben gıyabında da söylüyorum seni. Hep eleştirerek. Devrimciydi ve böyle bir sayfaya kazandırdı mesela.
Tabii tabii.
Hürriyet Pazar'da bugüne kadar Türk medyasında olmayan bir...
Ama bir şey söyleyeyim. Ama evet, evet, evet.
Bana iş bile teklif etti. Ben emekli olduğumda iş teklif etti.
Ama bir şey söyleyeyim. Biz değil, bir yazar. Zaten yazar.
Tamam.
Şu kitaplara baksana, bunlar hepsi
Evet evet ama işte onu da
Evet.
kitapları.
bulup sayfa vermek
Çok tutuluyor.
Evet.
başka bir şey abi.
Mesela ben gelirken Gülümsün benim kızım. Ben dedim ki Sevil Atasoy'u çağırdım. O kadar sevindi ki baba diyor. Ben bir televizyoncu olarak diyor. O kadar beğeniyorum ki yaptığı işleri diyor.
Tamam. Şimdi çok sorumuz var.
Evet.
Evet.
Buyursunlar.
Şimdi önce bir kitabı gösterelim.
Evet.
Evet.
Sevil Atasoy'un son kitabı.
Cinayet kokusu.
Son kitabı o. Evet.
Evet, bu Cinayet Kokusu kitabın adı.
Doğru.
Yeni çıktı değil mi?
Herhalde 1-2 ay oldu yani çıkalı.
Değil mi? 1-2 aylık çok yeni bir
Evet, evet.
Ben yeni okudum ben yani Miami'ye gitmeden önce okudum, aradım zaten Sevil Hanım hemen okur okumaz.
kitap. Evet.
Evet.
Ama külliyatta tabii ki bu 10.
<laughs> 10. bu artık.
kitap değil mi?
Bunun 10. kitap, evet. Çok var.
Melekler, Şeytanlar, Labirent,
Bir de bazıları televizyona da uyarlandı bunların değil mi? Yani yanılmıyorsam ben.
Hayır, hiçbirisi değil.
Öyle mi?
Yani kanıt bambaşka. Bunların arasında yoktur. Hiç öyle.
Çürük Elmalar,
Ama bir şey söyleyeyim. Bunların hepsi olabilir.
Hepsi olabilir. Hepsi olabilir.
Zaten söyledim size biraz önce konuşurken.
Evet.
Acayip İşler,
Patricia Cornwell'in romanları şu anda şey yapılıyor, dizi yapılıyor.
Evet, hepsi olabilir.
Netflix mi yoksa Apple şey mi, Hulu mu
Züppe Koca'nın
Şarkıcı karısı.
bilmiyorum.
şarkıcı. <laughs> Bak. Her çikolata yenmez.
<laughs> Yenmez.
Evet.
Evet.
Bu Ayak İzi Senin Dr. Watson ve Karanlığa Yolculuk adlı 9 kitabı vardı. Bir de şimdi 10.
Biri de bu. Evet.
kitabı geldi. Cinayet Kokusu diye.
Vallahi hepsi de güzel, hepsi de çok güzel kitaplar.
Evet.
Peki şimdi başlayalım.
Buyurunuz.
Sevil Hanım, ben bir şey merak ediyorum her şeyden önce. Bu televizyonlarda çok moda CSI filmleri, yani olay yeri filmleri her yerde yapılıyor ve giderek de sayıları artmıyor.
Doğru, tabii ki.
Bazıları 10. sezonlarına, 15. sezonlarına kadar geliyorlar. Burada bir şey dikkatimi çekiyor benim. Adli tabiplerin, şehirlerdeki özellikle adli tabiplerin çoğu kadınlar. Acaba böyle bir şey var mı? Bana bir kere siz mi söylediniz bir de üniversitede de çok talep var kadınlardan adli tıbba diye.
Evet. Evet.
Öyle bir şey var mı hakikaten?
Evet. Yani aslında Türkiye'de öyle değildir tabii ki. Kadın adli tıp uzmanları var ama sayıları azdır yani erkeklere göre az.
Hı.
Fakat adli bilimler ki şu anda işte 4 yıllık adli bilimler lisans eğitimi açtım ben. Bu sene 3. Mezunları veriyoruz. Burada kadınlar çok, %80, %85 falan, evet.
Öyle mi?
Yani olay yerinden zaten bu yani belli bir branşta daha çok, nerede daha çok?
Kadınların sayısı artıyor.
Laboratuvar işi olan yerlerde daha çok yani insanlar.
Ama o da adli tıbbın çok önemli bir parçası değil mi?
Tabii ama biz ona artık adli tıp demeyelim de adli bilimler diyelim. Çünkü ben bunu, evet ben bunu forensic science yani dediğimiz.
Adli bilimler. Forensic science, evet, evet.
Çünkü öbürü forensic medicine daha çok ya da patoloji yani diyelim.
Ha, yani o cesedi kesip biçenler onlar.
Evet, onlar adli tıp uzmanları.
Ha.
Ama biz adli tıp uzmanı değiliz. Yani biz de toplanan delilleri inceleyen insanlarız.
Ha.
Yani ve fen bilimlerinin adalete hizmetiyle ilgileniyoruz aslında. Yani o alanda çok kadın var. Yani işte saçtı, kıldı, DNA'ydı, ayakkabı
Aha.
Bir insan bir cinayet işlemeye kalksa veya herhangi bir suç işlemeye kalksa veya günlük hayatında her gün kaç iz bırakıyor?
iziydi, balistikti. Evet. Evet.
Kaç tane izi var yani böyle şey olarak? Kaç DNA'sı var, parmak izi var.
Saç var.
Mesela koku diyorsunuz siz şimdi.
Sonsuz, sonsuz.
Koku,
İz bırakmaması mümkün değil. Yani ben başka bir pencereden bakarak size bir şey sorayım. Mesela günde kaç kez yalan söylüyorsunuz?
ben ortalama 8 ben.
Peki siz?
Ortalama 12.
Yani bu aslında 5 ila 200 arası değişiyor.
Daha yalancı mı?
Öyle mi?
Evet, <laughs> bunun da bir sayısı var yani.
Ha, bu da iz tabii.
Hı.
Yani bu da bir iz yani aslında yalan söylüyoruz. Ve de bebeklikten itibaren yalan söylüyoruz. Tabiatımızda olan bir şey ve de yani bir şeyleri gizleme, saklama vesaire çok sadece sözel değil.
Ertuğrul abinin 8 yalan söylüyorum sözü de yalandı zaten.
Muhakkak tabii onu saymış olamaz yani ama nasılsın dediğimiz zaman iyiyim dediğinde
Gazeteciyiz yani.
Tabii tabii.
zaten başlıyor yalan söylemeye insanlar yani muhakkak ki iyi değil o anda ama artık o anda onu kapatıyor. İz bırakmaması mümkün değil. Yani astronot kıyafeti giyip de daha önce
Yani Covid elbisesiyle cinayet isteseniz mesela iz bırakır mısınız?
şimdi şöyle bir kere mühim olan kimi öldürdüğünüz.
He.
Eğer onu daha önce hiç tanımadıysanız ve hiç rastlaşmadıysanız onunla, yani Avustralya aborijini diyelim ki birisi, hiç bağlantınız yok.
He. He.
Hiç telefonda konuşmadınız, hiçbir irtibatınız yok ve de
Telefonlarınız aynı yerden sinyal vermiyor.
vermiyor ve de onunla buluşmaya giderken artık bir yerde buluşacaksınız, nasıl haberleşirsiniz bilemem. Dumanla filan herhalde yani bir şekilde haberleşmek gerekir. Hiç mobese kamerası olmayacak gittiğiniz şeyde.
He.
Çünkü siz mesela istediğiniz kadar o astronot kıyafetini giyin, belli bir yürüyüş biçiminiz var. O bile biyometrik bir özelliğiniz.
Öyle mi?
Ve de Çin'de mesela şeylerde ki aşağı yukarı ne kadar 500 milyon kadar adamın şeyi var artık.
Biyometrik şeyleri var.
Kamerası var. Yani inanılmaz dünyanın,
Kamera. Ha.
Yürüyüşünden hareketlerine kadar değil mi?
evet yani yürüyüş hareketi
Hepsinden seçebiliyor.
Güvenlik kamerası.
vesaire. Güvenlik dünyanın, evet sürveyans tabii ama yarısı yani yeryüzünün kameralarının yarısı Çin'de şu anda var
Aslında sürveyans o. Güvenlik değil, sürveyans o. Gözetim şey.
Doğru.
olan bütün kameralarının
Peki ama bu cinayetler genelde hep yakın tarafında oluyor. Mesela şu geçen yakın bir zamanda Afganları öldürdü Ankara'da.
birbirli, evet evet
Aile. Şimdi sonra bakıldı bakıldı kim öldürmüş olabilir? Eve giriyor. Baktım mı bilmiyorum ona. Eve giriyor, 5-6 tane bir Afgan öldürüyor. Kim öldürmüş olabilir falan diye aileyi tanıyan biri olduğu çıkıyor.
tabii.
Sonra yurt dışına kaçmış zaten.
Yani burada bütün mesele ikisinin arasındaki konflikti polis çabuk bulursa eğer, yani neden öldürmüş olur, olabileceğini, yani kadın işi mi var, para işi mi var, herhangi bir etnik çatışma mı var, ne var yani.
Yakalanamadı bildiğim kadarıyla.
Yani öldürülmesinin sebebini, yani motivi anladığı zaman o zaman daha çabuk tabii ki kişileri buluyor. Onun için öldüreceğiniz kişiyle aranızda hiçbir husumet olmamalı. Yani hiçbir motif olmamalı.
Niye öldüreceksiniz adamı o zaman ya?
<laughs> İşte.
Yani ama öyle demeyin. Bakın bütün dünyada genellikle yani bütün dünya ülkelerinde aşağı yukarı yapılmış bir şey var. Bir araştırma var. Ortak, bütün insanlarda ortak başlıca duygu birini öldürme isteğiymiş.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet, evet.
Öyle mi? Hepimizde var bu.
Hepiniz yaşamınızın bir noktasında birini öldürmeyi düşünmüş olabilirsiniz.
Siz bir mülakatınızda bir şey demiştiniz.
<laughs>
Kocam bana bir yamuk yaparsa öldürürüm gibilerden.
Evet, yani ben o yamuk olmadan boşandım her sefer. <laughs>